Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, her yıl klasik olduğu gibi bu yılda Sefa Doğan'ın kümesine misafir olduk. Civcivlerden başlayalım dedik. Evet Sefa Bey, bize anlatır mısınız? Burada ne tür civcivler var?
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Burada şimdi İspenç civcivlerimiz var birkaç tane. Yan tarafında Sussex civcivlerimiz var. Aynı zamanda mavi oyalı Hollanda tepelilerimiz var. Beyaz tepeli. Aynı zamanda beyaz tepeli guguk rengi cüce Hollanda tepelilerimiz de var. En önde olanlar da göründüğü gibi. Bunlar en küçük parti. Son parti. Bu yıl bazılarında geç kaldık. Bazılarında doğru zamanda yavru aldık. Her yıl olduğu gibi yine üretimimize devam ediyoruz.
Yem olarak ne veriyorsunuz?
Ben eriş yem kullanıyorum.
Memnun musunuz Sefa Bey?
Memnunum. Hiçbir sıkıntı görmedim şu ana kadar. Eriş yem buraya geleli yaklaşık bir 6 yıl kadar oldu. 6 yıldır devamlı bir şekilde kullanıyorum. Orada erkek tavşanımız var, bir tane cüce tavşan.
Bakabilir miyiz?
Dağınıktır bu ya.
Tamam.
İstiyorsan bak.
Kaç günlük bu yavrular?
Bunların gözleri açılalı daha 4 gün falan oldu. Bunlar ortalama 3 haftalıklar yani. 23 günlük falan olmaları lazım.
Hollanda cüce tavşanlar.
Evet.
Kaç yaşında annemiz?
Annemiz bir yaşından 2 ay geçti sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. 14 aylık olması lazım.
Burada milli gururlarımız var.
Evet. Damızlık kullandığımız gruplardan biri. Horozunu tavukla işlemiyorum ama şimdi beraber koydum. Tavuk gurk olmuştu. Gurktan vazgeçirmek için. Burada da diğer renklerde cüce tavşanlarımız var.
Bu renk ne diye geçiyor?
Ya şimdi bu renk ne diye geçiyor? Normalde şu an renklerin tercümesi yapılmadı. Daha tercüme aşamasına geçilmedi. Türkiye'de hitap edilen şekli sarı. Klasik. Bizde olduğu gibi yani.
Bu renge ne de söyleniyor?
Bu renk zaten beyaz.
Tamam.
Beyaz bir erkeğimiz.
Yine yukarıda beyaz dişimiz var. Altta siyah dişimiz var.
Seksi arkalara. Bakalım. Bunlar ne zaman çıkımı?
Bunlar tam hatırlamıyorum ama Mart sonu olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam.
Kaç artı kaç var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 horoz saydım.
Aynen. 5 horoz 3 tavuk gibiler şu an.
Bu sene her kümeste horoz fazla ya.
Ya, bu hayvanların babası da genç olduğu için yani horozların fazla olma ihtimali zaten vardı. Yanıltmadı da. <laughs>
Ama rekor bende. 15 hayvanda 3 tavuk, 12 horoz.
Senin kanalına bir video çekmiştik hatırlıyorsan. Orada net hatırlamıyorum ama 2000 kaçtı?
Hangi video?
2021 yılıydı sanırım. Yine yaz ayında gelmiştim. O zaman sayıyı net hatırlamıyorum da oraya bak öyle konuş.
Geçemezsin ya. O beni geçebileceğini düşünmüyorum Sefa.
Yok. Orada da sağlam bir sayı vardı.
Burada yayılıyorlar.
Evet şimdi ama tabii ki de bu sıcaklarda şimdi sağlıklı tutmak imkansız.
Yaz şartları.
Yani kuruyorlar, tekrardan yeşeriyorlar zaten.
Burada da Hollanda tepelileri ve ispinçler var.
Evet. Kokolarımız var. Kuk rengi yani. Mavi oyalılarımız var.
Bunlar kaç aylık?
Bunlar kaç aylık? 2,5 aylık, 3 aya yakınlar.
Oo, iyi maşallah. Güzel gelişmişler.
Ya elimizden geldiğince rahat bir ortam sağlamaya çalışıyoruz. Zaten sağlıkları da yerinde çok şükür.
Burada horoz tavuk durumu nasıl?
Burada horoz tavuk durumu karışık. 6 horoz 6 tavuk ispencimiz var. 2 horoz bir tavuk kuk rengi Hollanda tepelilerimiz var. Bir tane mavi oyalı tavuğumuz var. Bir tane de siyah beyaz tepeli tavuğumuz var.
Yanında sanki yumurta gördüm.
Tavuklarımızdan bir tanesi maalesef ortaya bırakıyor yumurtasını. Sonradan bir alışkanlık edindi. Bunlar Türkiye şampiyonu olan grup.
Maşallah.
Koleksiyon şampiyonu ve salonun en iyi tavuğu.
Hala bozmamışlar formlarını, aynı.
Memleketi.
Devam.
Kümes bitmiyor maşallah.
Burada da İspenç bir grubumuz var. Var.
Öteki tavuk da buradaydı. Gurk olduğu için
Evet. Horoz,
horozun yanına çektim.
öndeki horozumuz zaten 4 yaşında.
Maşallah. Peki verimi nasıl?
Tavuklarım diğerlerde ya.
Randımanı şu an.
Ya %80 %90 civarında verimi düşmüyor hayvanın çok şükür.
Maşallah.
Ondan yana bir sıkıntımız yok.
Kalite koruyor diyorsun.
Her daim. Yani horozlardan kolay kolay benim sıkıntı yaşadığım olmadı. İspenç olsun, Hollanda tepelisi olsun. Bunlar da bir diğer grubumuz. Burada da yanlarında iki tane ispencimiz var.
Bunlar geçen geldiğimde içeride kutuda olanlardı değil mi?
Onlar diğer grupta o ikilerle beraber olabilir, hatırlamıyorum.
Şu blue çok tatlı.
Ya bu yıl bunları şeyle çalışmadığım için, mavi oyalıya siyah yapmadığım için ton olarak yeterli değiller bence.
Ama görsel olarak çok tatlı.
Yani arada da bir tane splash var, görüyorsun lekeli.
Evet. Misafirperverliğiniz için teşekkür ederiz beyefendi.
Rica ederim kardeşim. Bir klasik gerçekleşti.
İzleyenlere son sözlerin nedir?
Beklemede kalsınlar. Sen de videolara devam edersen çok memnun oluruz. Ayrıca beğenip abone olurlarsa memnun oluruz.
Artık haftada 2 video.
İnşallah. Burada söz veriyorsun. İnşallah.
Tutacağız.